Birliği düzenleyen Belediye Başkanımız Sayın Uğur Serdar Kargın'a ve tüm yetkililerimize teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Sayın Başkanımız, değerli topluluk, hepiniz de hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben burada biraz kısacık kendimden bahsedeyim. Ben kendim Afyon Emirdağ Yeniköy köyündenim. Toprakla hemhal olan bir hemşerinizim. Saygı ve selamlarımla hepinizi selamlıyorum ve Emirdağ isimli bir şiirimi burada okumak istiyorum. Hasretle özlemin sevdası gibi bildiğin altına ayar Emirdağ. Sanki ta ezelden babası gibi sırtını adaçala dayar Emirdağ. Çıkın yükseğe, engine bakın, sürmeli gözlere nazarlık takın. Oğluna, kızına laf etme sakın, düğün ehli demez boyar Emirdağ. Temmuz'da gelir yurdunu terk etmez, dediğim dediktir kolay şark etmez. Yanlış anlamayın, asla küfür etmez, edebe ahlaka uyar Emirdağ. Kurban ile olur hatır sorması, dünyada bulunmaz yaprak sarması. Düğünde, mevlütte bamya çorbası, tarhana bulgurla doyar Emirdağ. Gurbetçisi çoktur içinde sızı, hasrete yazılmış bizim de yazı. Öyle bir su verir gelini kızı, elini döşüne dayar Emirdağ, koyar Emirdağ. Bir şiirimi daha okumak istiyorum. Emirdağ isimli bir şiirimi daha okumak istiyorum sizlere. Senden ayrılamam asırlar geçse, bağlandı kollarım, kolumEmirdağ. Seni sevmeyenler kefenim biçse, sarılır yatarım, ölüm Emirdağ. Her seher vaktinde seyre dururum, namerdin alnına mühür vururum. Uzun çarşısında huzur bulurum, gelmişim geçmişim dünüm Emirdağ. Yeniköy'den öte sana varırım, Seni can belledim, sende ölürüm. Ana, baba, yar da seni bilirim. Her daim menzilim, yönüm Emirdağ. Gölcük yaylasında taylar sekişir, enginlerde uçan keklik ötüşür. Gurbette gurbetçin yanar tutuşur, özlemim, hasretim, halım Emirdağ. Yoğurt pazarına vardım oturdum, beş şiş ile yün çorabı bitirdim. Has bahçende türlü çiçek getirdim. Çiğdemim, çiçeğim, gülüm Emirdağ.